beşi daha var yani yüzde beş, yüzde dört, yüzde beşi var. O görünüyor. Başka ne görünüyor? Performans güzel. Şurada güzel destek yapmış. Bakalım bandına. Burayı kırmış. Tamam, güzel. E tamam işte. Bakın ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki diyor ki e, ben diyor yükseldim diyor. Şuradaki banda girdim diyor. Normalde şurada yüzde beşim var diyor. Orada takılırsam takılırım diyor. Eğer takıl ya biraz da fazla yaparım diyor. E, şuraya kadar gidebilirim diyor. Orası kaç bakacağız. Totalde kaç ona, ona bakacağız. Artık biraz böyle dikkatli olma zamanları. yüzde beş kırması halinde yüzde on beş, yüzde yirmi ama tehlikeli yani, tehlikeli yerler. Şimdi evet, burada da gözüküyor yine. Burada ne diyor? Vallahi arkadaşlar performans iyi de ben biraz hani yarın için iyi bir yükseliş görünse de ondan sonra sıkıntı olabilir. Yani dikkatli olun. yüzde beş, yüzde on, işte yüzde on beşe kadar yükselir, geri çekilir vesaire gibi durumlar olabilir. Yani bundan sonra arkadaşlar Allah'a emanet yani. Stop loss da beklenmesi lazım. Şimdi burada bakalım. Burada gösteriyor. Şunu bir çizelim bir daha. Şu banda girmiş. Endekse bakarsınız. Endekse ciddi bir problem olmazsa performansı iyi görünüyor. Yarın için yükselişi var ama çok da bir şey kalmamış yani. Artık stop loss'la beklense iyi olur. Şurayı görüp geri çekilebilir. Şimdi ben bir de şuradan çizeceğim bir şey. Bakın burada bir direnç var. <clears throat> Yani yüzde beş, yüzde altı buradan da bahsediyor. Bakın şurada yüzde beş, yüzde altı da. Hemen şurası. Şu banda girerse burası var işte. Bir de şurası var. Ya bu tip durumda bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Yani yükselmiş yüzde beşi var. otuz liraları var işte. otuz otuz bir. Orayı kırarsa, şu banda girerse biraz daha yükselir. otuz beş otuz altı olur ama otuz birden sonrası tehlikeli gibi geldi bana. otuz bir ve sonrası için. Yani oralara kadar. Ee, şimdi yirmi altı demişiz. otuz bir.